Merhaba, para ve psikoloji üzerine derin bir sohbete hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün elimizde Morgan Housel'ın çok konuşulan kitabı var, Paranın Psikolojisi.
Evet, gerçekten de finans dünyasına farklı bir bakış açısı getiriyor.
Yani alışık olduğumuz gibi sadece rakamlar, grafikler değildi.
Aynen öyle. Daha çok işin insan tarafı, yani davranışlarımız, kararlarımız.
Peki bu kitap neden bu kadar tuttu sence? Ne var bunda farklı olan?
Bence finansı o korkutucu teknik havasından çıkarıp hepimizin anlayabileceği bir yere çekiyor. Hani günlük hayata dokunuyor.
Doğru, korkularımız, hayallerimiz, zaaflarımız hepsi parayla ilişkimizde rol oynuyor aslında.
Tam olarak kitap da bunu çok güzel örneklerle anlatıyor.
Bizim buradaki amacımız da aslında bu. Kitaptan sizin için, yani dinleyicimiz için en vurucu, en "aa evet ya" dedirtecek noktaları konuşmak. Belki kendi para alışkanlıklarınıza farklı bir gözle bakmanızı sağlamak.
Güzel bir hedef.
Peki, hadi başlayalım o zaman. Şu meşhur tezde girelim mi konuya?
Hı.
Davranış zekadan önemlidir diyor Housel.
Evet, bu bayağı iddialı bir başlangıç aslında.
İki uç örnek veriyor ya, biri çok zeki bir teknoloji yöneticisi, başarılı ama sonu iflas. Hatta altın paraları denize atacak kadar ileri gitmiş.
İnanılmaz bir hikaye o.
Diğer yanda ise RonaldRead, sıradan bir hademe, kimsenin dikkatini çekmeyen biri
Evet ama ne yapıyor? Yıllarca sabırla ufak ufak birikim yapıyor, yatırım yapıyor.
ve öldüğünde
8 milyon dolarlık bir servet bırakıyor arkasında.
bu nasıl mümkün olabilir? Zeka mı, davranış mı yani?
İşte Housel'ın vurgusu burada. Finansı genelde böyle katı kuralları olan bir bilim gibi düşünmeye meyilliyiz. Fizik gibi sanki.
Formüller, hesaplar.
Aynen. Ama Housel diyor ki hayır. Finans daha çok psikolojiye benziyor. İşin içinde duygular var, önyargılar var, kişisel hikayeler var.
Yani para yönetimi aslında bir yumuşak beceri mi diyorsun?
Kesinlikle. Yani teknik bilgiyi bilmek tabii ki önemli ama o bilgiyi stres altında, piyasa dalgalanırken nasıl kullandığın asıl sonucu belirliyor. Panik yapıp satıyor musun yoksa planına sadık mı kalıyorsun?
Peki bu finansal okuryazarlık önemsiz demek mi? Hani kitap okumayalım, kursa gitmeyelim mi?
Dediği, o bilgiyi davranışlarına yansıtabiliyor musun? Belki de diyor bir sonraki yatırım seminerine gitmek yerine kendi harcama alışkanlıklarını, risk alınca neler hissettiğini anlamaya çalışmak daha değerli olabilir. Davranışsal farkındalık yani kendi para psikolojini çözmek. Tam olarak bu.
Bu da bizi bir başka önemli fikre getiriyor. Kimse deli değildir.
Aa evet, o da çok ilginç. Başkalarının para kararları bize bazen çok saçma gelebiliyor.
İşte Housel diyor ki hemen yargılama. Dur bir. O kişinin penceresinden bakmaya çalış. Çünkü herkesin parayla ilişkisi kendi yaşadıklarından, kendi deneyimlerinden doğuyor. Ailesi, büyüdüğü çevre, denk geldiği ekonomik koşullar.
Hı hı.
O yüzden birinin kararı sana çılgınca gelse bile o kişinin kendi gerçekliği içinde bir mantığı olabilir.
Çok doğru. Mesela büyük buhran zamanında gençliğini yaşamış biriyle hani 80'lerde 90'larda borsanın uçtuğu dönemleri görmüş birinin riske bakışı aynı olur mu?
İmkansız. Hatta bununla ilgili bir çalışma da var Housel'ın bahsettiği. Ulusal Ekonomik Araştırma Bürosu'nun sanırım.
Neydi o?
Şunu bulmuşlar, gençken yüksek enflasyon veya ciddi bir ekonomik kriz yaşayan insanlar, hayatlarının geri kalanında parayla ilgili daha temkinli, daha muhafazakar olma eğiliminde oluyorlar.
Mantıklı.
Tam tersi, gençken ekonominin ve borsanın hep iyi gittiğini görenler daha rahat risk alabiliyor. Çünkü onların normal algısı o yönde şekillenmiş.
Ya da şu piyango bileti örneği, neden düşük gelirli insanlar daha çok piyango alır diye eleştiririz ya hep.
Evet, Housel diyor ki, belki de onlar için o bilet sadece bir kağıt parçası değil, belki de haftalık bir umut dozu. Ulaşılmaz görünen bir hayalin küçük bir ihtimal de olsa satın alınması.
Yani dışarıdan bakınca para israfı gibi görünen şey, içeriden bakınca umut satın almak olabiliyor.
Aynen öyle. Herkes kendi filminde başrol oynuyor ve kendi geçmişinin gözlükleriyle bakıyor dünyaya. Bu yüzden başkalarının kararlarına saygı duymak, anlamaya çalışmak önemli.
Kendi ailemin parayla ilişkisini düşündüm de şimdi benim kararlarımı nasıl etkiledi acaba? Veya arkadaşlarım neden benden farklı davranıyor? Belki de bu deneyim penceresi farkını anlarsak daha iyi iletişim kurarız.
Kesinlikle. Empatiyi arttırıyor bu bakış açısı.
Deneyimler kadar, hatta belki daha fazla şans ve risk faktörleri de var tabii. Housel buna da çok değiniyor.
Olmaz mı? Bill Gates örneği mesela. Evet, adam dahi, çok çalışkan ama
Ama inanılmaz şanslı olduğu noktalar da var. O dönemde çok az lisede olan bir bilgisayara erişimi olması gibi.
Lakeside Okulu ve işin bir de risk boyutu var. Aynı okuldan arkadaşı Kent Evans. Zeki, potansiyelli. Microsoft'u beraber kurma hayalleri var.
Ama bir dağcılık kazasında ölüyor. Çok trajik.
İşte şans ve risk, madalyonun iki yüzü. Aynı yola çıkan iki gençten biri zirveye ulaşıyor, diğeri hayatta kalamıyor.
Bu ayrımı yapmak da çok zor. Geriye bakınca bile hangisi şanstı, hangisi beceriydi, hangisi riskti tam bilemiyoruz.
Kesinlikle. Başarıyı sadece ben yaptım diye sahiplenmek ya da başarısızlığı benim hatam diye kabullenmek kolay ama eksik bir bakış açısı.
Vanderbilt, demir yollarında yasaları zorlayarak devasa bir servet yapmış ama aynısını deneyip batanlar da var.
Ya da Benjamin Graham'ın GEICO yatırımı. Kendi yatırım ilkelerine aykırı aslında ama onu efsane yapan şeylerden biri. Şans mıydı, öngörü müydü?
İşte bu yüzden Housel diyor ki başarıyı ve başarısızlığı yargılarken biraz daha mütevazı olmak lazım. Şansın ve riskin rolünü hep akılda tutmak gerek.
Bir de şu var, sadece zengin olmak yetmiyor, zengin kalmak lazım. Jesse Livermore mesela, 1929 krizinde müthiş para kazanıyor ama sonra hepsini kaybediyor.
Ya da Rick Warren. Warren Buffett ve Charlie Munger'ın ortağı olabilecek kadar zeki görülüyor ama 70'lerdeki krizde kaldıraç yüzünden batıyor.
Buffett ve Munger ise oyunda kalıyorlar. İşte kilit nokta bu galiba, oyunda kalmak.
Kesinlikle. Finansal olarak hayatta kalmak. Housel buna çok vurgu yapıyor. Bileşik faizin o muazzam gücünü hep konuşuruz ama...
Ama çalışması için zaman lazım.
Aynen. Ve o zamanı ona tanıyabilmek için de ayakta kalman, yani finansal darbelerden yıkılmaman gerekiyor. Buffett'ın servetinin çok büyük bir kısmının 60'larından sonra gelmesi tesadüf değil. Adam 75 yıldır falan yatırım yapıyor.
İnanılmaz bir süre.
Yani sadece getiri oranı değil, sürenin uzunluğu da çok kritik.
O zaman hızlı köşe dönme yerine uzun süre oyunda kalma hedefi daha mantıklı.
Housel'a göre kesinlikle öyle. Bunun için de hata payı dediği şeye ihtiyacımız var. Yani margin of safety.
Bu ne demek tam olarak? Sadece dikkatli olmak mı?
Ondan biraz daha fazlası aslında. Beklenmeyene yer bırakmak demek. İşlerin ters gidebileceğini, senin de hata yapabileceğini baştan kabul etmek. Planlarını buna göre yapmak. Biraz para kenarda tutmak, aşırı borçlanmamak, tek bir yatırıma her şeyi bağlamamak gibi.
Anladım. Bir tür tampon bölge oluşturmak yani.
Evet, hatta Housel bunu güzel bir benzetmeyle açıklıyor. İyimserlikle paranoyanın birleşimi. Yani geleceğe dair uzun vadede iyimser olmalısın ama kısa vadede hayatta kalmanı engelleyebilecek her türlü riske karşı da paranoyak derecesinde tedbirli davranmalısın.
Güzelmiş. Hem umutlu hem de tetikte olmak.
Piyasadaki düşüşleri, dalgalanmaları başarının bedeli olarak görüp panik yapmamak. Ama aynı zamanda seni tamamen oyundan düşürecek risklerden de kaçınmak. İşte bu denge bileşik faizin sihrini göstermesine izin veriyor.
Peki oyunda kaldık diyelim, başka ne gibi psikolojik tuzaklar var?
Oo, en büyüklerinden biri asla yeterli değil hissi.
Hah, evet. O Kurt Vonnegut ve Joseph Heller anekdotu harikadır.
Aynen. Milyarder birinin evindeki partide Vonnegut, Heller'a diyor ki, bu adam bir günde senin madde 22 kitabından toplam kazandığından daha fazla para kazandı. Heller biraz bozuluyor tabii.
Ama Vonnegut devam ediyor. Ama benim onun asla sahip olamayacağı bir şeyim var diyor.
Heller soruyor, ne o?
Cevap, yeterli kavramı.
Muhteşem değil mi?
<sighs> İşte o yeterli diyebilme noktası çok kritik ama pratikte zor.
Neden zor peki? Neden zaten çok zengin olan Rajat Gupta gibi insanlar içeriden bilgi ticareti yapıyor ya da Bernie Madoff gibi adamlar devasa dolandırıcılıklar kuruyor? Daha ne istiyorlar?
Housel'a göre iki temel sebep var. Birincisi, hedef direklerini sürekli ileri taşımak. Bir hedefe ulaşıyorsun, kısa bir süre mutlu oluyorsun, sonra hemen gözünü daha yükseğe dikiyorsun, bitmiyor.
Hırs yani.
Evet, bir tür doyumsuzluk. İkincisi ve belki daha da sinsi olanı sosyal karşılaştırma. Kendini sürekli başkalarıyla kıyaslamak.
Komşunun arabası, arkadaşın tatili, Instagram'daki mükemmel hayatlar.
Aynen. Bu kıyaslama seni sürekli eksik hissettiriyor. Sahip olduklarının değerini azaltıyor ve daha fazlasına sahip olma arzusunu körüklüyor. İşte bu yüzden yeterli diyemiyorlar. Sahip oldukları her şeyi, itibarlarını, özgürlüklerini aslında hiç ihtiyaçları olmayan daha fazla para için riske atıyorlar.
Housel'ın bir sözü vardı. Tasarruf, egonuzla geliriniz arasındaki farktır.
Çok doğru. Egonu ne kadar dizginleyebilirsen yeterli demeye o kadar yaklaşırsın. Ve yeterli demek aslında pes etmek değil, aksine aptalca riskler almaktan ve sonunda pişman olmaktan kendini korumak demek. Bu önemli bir soru aslında. Kendine sorman gereken. Senin için yeterli ne demek? Bu çizgiyi çizebildin mi?
Bu yeterli konusu zenginlik ve servet ayrımıyla da çok yakından ilgili aslında. O arabadaki adam paradoksu dediği şey. Çok komik ve doğru.
Evet, yolda süper lüks bir araba görünce ne düşünürüz?
Genelde vay be ne araba deriz ama içten içe ah ben o arabada olsaydım herkes bana hayran kalırdı diye düşünürüz. Sürücüyü değil arabayı ve onun bize katacağı havayı hayal ederiz.
İşte bu. Başkasının zenginliğini bile kendi egomuz için kullanmaya çalışıyoruz. Ama asıl nokta şu, o arabayı süren kişi zengin görünüyor olabilir. Yani o an harcayabileceği parası veya yüksek bir geliri vardır. Peki servetli midir?
Orası meçhul. Belki de borçla almıştır o arabayı.
Aynen. İşte Housel'ın kilit ayrımı burada. Servet görmediğiniz şeydir. Servet henüz harcanmamış paradır. Alınmayan o araba, gidilmeyen o tatildir.
Yani bankadaki, yatırımdaki para mı servet?
Evet, sana seçenek sunan, özgürlük veren, zamanını kontrol etme gücü veren şey servettir. Zenginlik genellikle gösterişlidir, dışarıdan bellidir. Servet ise çoğunlukla gizlidir, sessizdir.
Rihanna'nın danışmanıyla olan diyaloğu da tam bu noktaya parmak basıyor.
Evet, Rihanna isyan ediyor. Bana sürekli para harcamayı kes diyorsun ama ben zengin olmak için bu kadar çalıştım.
Danışmanın cevabı müthiş. Hayır diyor. Sen bana zengin olmak için değil, zengin kalmak için para ödüyorsun.
Ders gibi resmen.
Housel'un diyet benzetmesi de var bir de. Spor yapmak zengin olmak gibi diyor. Anlık iyi hissettirir, dışarıdan belli olur. Ama asıl kilo vermek, yani servet biriktirmek, o spordan sonra hak ettim diye düşündüğün o büyük tatlıyı yememek gibidir, harcamamaktır.
Çok güzel özetliyor gerçekten. Yani soru şu, sadece zengin mi görünmek istiyorsun, yoksa gerçekten finansal olarak bağımsız, güvende, yani servetli mi olmak istiyorsun? İkisi çok farklı şeyler.
Vay canına, gerçekten çok şey konuştuk. Şöyle bir toparlarsak, parayla ilişkimiz ne kadar psikolojikmiş aslında.
Kesinlikle.
Davranışın zekadan önemli olması, kendi deneyimlerimizin bizi nasıl şekillendirdiği, kimsenin deli olmadığı fikri.
Şansın ve riskin, oyunda kalmanın, sabrın önemi, bileşik faiz.
Yeterli diyebilmek, gerçek servetin gizli olması, hepsi birbiriyle bağlantılı konular.
Ve Housel tüm bunlardan sonra bize bazı pratik yol gösterici ilkeler de sunuyor aslında kitabın sonlarında.
Evet, o bölüm de çok değerliydi. Belki birkaç tanesini öne çıkarabiliriz dinleyicilerimiz için.
Tabii, mesela diyor ki, şans ve riskin farkında ol, başarılı olduğunda biraz mütevazı ol, başarısız olduğunda da kendini ve başkalarını affetmeye daha yatkın ol.
Güzel, başka?
Finansal kararlarında matematiksel olarak en optimal olanı değil, geceleri rahat uyumanı sağlayacak makul olanı hedefle. Çünkü sürdüremediğin en iyi plan bile işe yaramaz.
Çok doğru, uzun vadeli düşünmek yani.
Aynen. Zamanı en büyük avantajın olarak gör. Bileşik faizin çalışması için sabret. Oyunda kalmaya odaklan. Acele etmek genelde pahalıya mal olur.
Bir de şu vardı galiba, kendi oyununu oyna, başkalarının hedefleriyle kendini kıyaslama.
Kesinlikle. Herkesin risk toleransı, zaman ufku, hedefleri farklı. Kendi yolunda kalmak çok önemli.
Bunlar böyle katı kurallar gibi değil de daha çok birer düşünce biçimi, bir pusula gibi sanki.
Tam olarak öyle. Herkesin kendi durumuna, kendi değerlerine göre uyarlayabileceği ilkeler. Zaten kitabın ana fikri de bu değil mi? Finans kişisel bir yolculuktur.
Evet. Peki tüm bu konuştuklarımızdan sonra ana çıkarımımız ne olmalı? Vurgulamamız gereken en önemli şey ne sence?
Belki de şu, parayla ne yaptığımız kadar bunu neden yaptığımızı anlamak, kendi psikolojimizi çözmek, finansal hedeflerimize ulaşmak için en az bilanço okumak kadar, hatta belki daha da önemli.
Kendi iç dünyamıza bakmak yani.
Aynen. Kendi davranışsal kör noktalarımızı fark etmeden en iyi finansal stratejiler bile başarısız olabilir.
Morgan Housel'ın Paranın Psikolojisi kitabından yola çıkarak yaptığımız bu sohbette bize katıldığınız için çok teşekkürler.
Umarız keyif almışsınızdır ve kendi para alışkanlıklarınız üzerine düşünmenize vesile olmuştur.
Belki de son bir düşünceyle bitirelim.
Şöyle bir soru bırakalım mı ortaya? Para konusunda en büyük risk acaba piyasanın kendisi veya yanlış hisse seçimi değil de kendi davranışlarımızı, kendi duygusal tepkilerimizi hesaba katmamak olabilir mi?
Ve şu an aldığınız kararlar gelecekteki sizi mutlu edecek mi?
Bunu bir düşünün deriz.
Bu soruyla sizi baş başa bırakıyoruz. Bir sonraki sohbetimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.